Evet kıymetli dostlar, şu anda sizlere inşallah el yıkama tekniğini göstereceğim. Öncelikle deterjanımızı alıyoruz. Deterjanımızı aldıktan sonra suyumuzu açıyoruz. Evet, elimizi sabunluyoruz gördüğünüz gibi. Elimizi sabunlarken suyu israf etmiyoruz. Evet, şu anda elimiz gördüğünüz gibi köpürdü. Kıymetli kardeşlerim, bileklerimizi şu şekilde kuru kemik istikametinde şöyle yuvarlakça şey çiziyoruz. Bak şu şekilde. Evet. Baş parmaklarımızı, evet, şu şekilde. Evet. Baş parmaklarımızı da olduktan sonra şu şekilde aralarını hilalliyoruz kıymetli kardeşlerim. Evet, üstten hilalliyoruz. Üstten hilalliyoruz. Ondan sonra tırnak uçlarımızda da mikrop olabilir düşüncesiyle bak şu şekilde elimizin içerisinde şu şekilde bu şekilde ne yapıyor? Elimizin şu orta bükülen kemiklere kadar yıkanmış oluyor. Bak dikkat edin. Evet. El yıkama tekniği budur kıymetli kardeşlerim. Evet. Şu şekilde de ondan sonra komple el üstünü altını güzelce uyuyoruz. Ama bak elimizde gayet yoğun bir köpürük var kıymetli kardeşlerim. Gördüğünüz gibi. Evet. Elimizin yıkaması yaklaşık böyle 20-30 saniye kadar sürmelidir. Genel 20 saniye deniyor ama 20-30 saniye kadar sürüyor kıymetli kardeşlerim. Evet, şu anda elimizin yıkama işlemi bitti. Şu anda durulama işine geçiyoruz. Evet. Elimizi de duruladıktan sonra elimizin köpüğüyle şu şekilde bak musluklarımızı da yıkayalım. Evet, tekrar aynı şey durularken de yapıyoruz. Evet, elimizin yıkama işlemi bu şekilde bitmiş oldu kıymetli kardeşlerim. Hepinize teşekkür ediyorum.